Er meydanlarımızın kara şimşeği, Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanı Cengizhan Şimşek.
Kırklareli'nin Kavaklı Belediyesince düzenlenen dokuzuncu Koca Yusuf Yağlı Pehlivan Güreşleri'nde Cengizhan Şimşek başpehlivan oldu.
Türk ordusu isteseydi Kıbrıs'ın tamamını alırdı. Yemin ediyorum ki hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Hemen küçük, orta, büyük boy küçük.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Cengizhan Şimşek.
Baş pehlivanlarımız hemen yağlı pehlivan güreşlerimiz gördüğünüz gibi bu kürsüyle sona eriyor. Cenab-ı Allah bizleri sizlerden, sizleri bizlerden ayırmasın.